Yemekleri görünce ne kadar acıktığımı anladım.
Ben de seni görünce ne kadar özlediğimi.
Kızlar nasıl?
Göremedim ki. Aklım fikrim sendeydi, deli çıktım.
Mustafa hastaymış.
İyi, bir şey kalmadı. Evlerine gittiler. Sabah uğrayıp baktım. Her şey normal. Taburcu oldu. Masum topladı götürdü. Esmer seni de davet etti. Eğer Mustafa'yı görmek isterse o da gelsin dedi.
Ali Murat, bu nasıl bir oyun?
Tek perdelik bir oyundu Hediye. Kısa sürdü. Perde kapandı ve hayat devam ediyor.
Mustafa'yı görmeye davet edildim, öyle mi? Kulova konağına.
Evet.
Sen de böyle 3 gün önce silahla bastığın bir eve kuzu kuzu çocuğunu görmeye gideceksin. Beni de yanına alıp.
Evet. Artık o evde babam, yeğenlerim ve oğlum oturuyor Hediye.
Aramızda bir şeylerin değişeceğine inanmıyorum ama bunu görmek için yanında gelmeyi isterdim doğrusu. Bana neden inandırıcı gelmiyor bütün bu tavrın? Bu kadar şeyi sindirmiş olamazsın.
Bu gece seninle kalabilir miyim? Sensiz eve gitmek istemiyorum.
Beni hala nasıl böyle şaşırtabiliyorsun?
Niye? Ne yaptım ki? Gel, yatağa uzanalım. Ayakta duracak halim yok. Uzanarak konuşuruz. Hadi.
Ali Murat, ben o eve dönmeyeceğim. Kendime yeni bir ev kuracağım.
Ben o eve seni ziyarete gelebilir miyim?
Gecelik çok şıkmış. Yani bu kılıkta mı gireceksin yatağa? Genelde daha mutasip giyinirdin de yatarken.
Öyle giyinmemin sebebi senin nefsini kabartmamak içindi.
Paltoyla girmenin sebebi benim nefsimi kabartmamak içinse bu kılıkta girmeni bu durumda nasıl yorumlayayım şimdi ben?
Nasıl istersen öyle.